T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber. Kitap okuyup limon yetiştiriyorlar. Samsun amatörünün önemli kulüplerinden Kadıköyspor'da koronavirüs covid on dokuz salgını nedeniyle çalışmalara ara verildi. Kulüp yetkilileri velilere ve sporculara sokağa çıkmama çağrısında bulunurken evde geçirilecek bu zamanı eğlenceli hale getiren aktiviteleri de planlıyor. Antrenör Şükrü Ocakbaşı'nın bir fikriyle gerçekleşen ilk projede yöneticiler, veliler ve sporcular her akşam saat yirmi ile yirmi iki saatleri arasında en az otuz dakika kitap okuyor ve bunu sosyal medya üzerinden paylaşıyor.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüsüne meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse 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 meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüsüne meydan okuyorum. Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüsüne meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüsüne meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum. Evdeyiz, kitap okuyoruz, koronaya meydan okuyoruz.
Evdeyim, kitap okuyorum ve koronavirüse meydan okuyorum. Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüse meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüsüne meydan okuyorum.
Evdeyim, kitap okuyorum, koronavirüsüne meydan okuyorum. Evdeyim, etkinlik yapıyorum, koronavirüsüne meydan okuyorum.
Biz koronavirüs kapmak istemiyoruz. Evdeyiz. Siz de sağlığınızı korumak istiyorsanız evde kal Türkiye.
Merhaba arkadaşlar, ben Murathan.
Ayrıca bir başka proje olarak da limon çekirdeğinden çimlendirme ve fide elde etme çalışması olarak ifade edildi. Sporcular limon çekirdeklerini evlerinde bulunan saksılara ekerek ilk etapta onları çimlendirip ardından da fide elde ediyor.
Nemli limon.
Kulüp yetkilileri bu sayede kulübün birbiriyle iletişim halinde olmasını sağladıklarını ve sporcuların evlerinde kaldıkları zamanı eğlenceli hale getirdiklerini belirtiyor.
İlk başta limonu içine böyle bıçakla deleceğiz. Ee, hava alması için. Kapatmamızın nedeni
Merhaba arkadaşlar, ben Murathan.
ben Uygar. Bugün sizlerle birlikte koronavirüs dolayısıyla evde kaldığımız için limon çimlendirmesi etkinliği yapacağız. Ee, şimdi malzemelerimiz böyle nemli bir nemli toprak ve limon. Ee, ilk başta limonu içine ekip streç filmle üstünü kapatıp böyle bıçakla deleceğiz. Ee, hava alması için ve streç filmle kapatmamızın nedeni e, hava hava almaması, yani ısıyı koruması, yani hava alması ama ısıyı koruması.
Tamam. Şimdi zarları çıkartı, çıkartılmış çekirdekleri alıyoruz.
Evet.
Buraya toprağımıza da ekiyoruz.
Ben de bir tane alayım.
Evet oğlum. Kenarda Uygar. Limon çekirdeği. Evet. Zarı çıkartılmış.
Şöyle çok derine ekmeyin çünkü çok derine ekince olmuyor.
Evet. Hemen ekiyoruz.
Sonra Tamam.
Sonra bu çimlenince saksımıza alacağız. Evet. Hemen kapatın üstünü.
Ekemedim, kusura bakmayın.
Yardım edeyim mi?
Ektim. Neredeyse.
Evet.
Tamam işte.
Şimdi ektik. Ee, üstünü streç filmle kapatacağız.
Tamam.
Ben alamıyorum.
Çocuklara analık edebiliyorum diye çok seviniyorum.
Gelmiyor.
Sen bunların annesiysen ben de babasıyım bundan böyle.
Hepsini bir dök istersen.
Anne benim
Hepsini bir dök.
Anne.
Analık babalık edelim diye Allah bizi yan yana getirmiştir.
Sonra güzel gene onları içine dök. Sonra toprağa dök üstüne.
Her zaman hayalini
Çekirdekleri batır üstüne. Hı, tamam. Tamam. Can suyu var şimdi.
Verdim ya.
Hı, tamam.
İçinde.
Tamam. Şimdi onu balkona koyalım. Ellerini.
Arkadaşlar limon ağacı yapmak için limonu kestim, çekirdeklerini çıkardım. Çekirdeklerin üstündeki şu zarları soydum. Ee, sonra nemli bir toprağa bir santim altına bu çekirdekleri gömeceğim. Şimdi kapağını kapatacağım. Kapağı yoksa da streçle de kapatabilirsiniz.
Merhaba, dünyada hızla yayılan koronavirüs sebebiyle biz de tedbirlere uyup evde kalıyoruz ve Kadıköyspor olarak etkinliklerimize devam ediyoruz. Bugünkü etkinliğimiz limon çekirdeklerini toprağa dikme. Ben zaten bunları yaparken sizlere adım adım göstereceğim. Birinci adım olarak çekirdeklerimizi limonun içinden dışarı çıkarıyoruz. Evet, ikinci adım olarak burada hazırladığımız saksının içine e, topraklarımızı koyuyoruz.
Zaten daha önceden dibi için biraz ya, toprak koymuştuk. Değil mi?
Evet.
Çekirdekleri şimdi.
Biraz koyuyoruz. Ondan sonra çekirdeklerimizi koyuyoruz içine.
Biraz daha ortaya doğru alırsan çekirdekleri.
Ondan sonra bunun üstüne biraz daha toprak ekliyoruz. Evet. Bunu, bundan sonraki son işlemimiz sulamak. Ben zaten bunu her gün sulayacağım.
Yeter.
Bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Başka etkinliklerde görüşmek üzere.
Bugünkü faaliyetimiz kardeşimle limonu, limon çekirdeğiyle çimlendirme. Malzemelerimiz limon, limon çekirdeği, toprak ve can suyu. İlk önce can suyundan biraz koyacağız. Sonra limon çekirdeklerinden biraz ekleyeceğiz. Sonra üstlerini kapatacağız. Toprak ile.
Tamam. Sonra biraz daha cam suyu döktüğümüzden, döktükten sonra bunu balkona koyup kurumasını ve büyümesini bekleyeceğiz. Koronavirüs için ev, sağlığını korumak için evde kal Türkiye.
Haberimizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen YouTube T V Kaya kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.